Burada olmanız bir rastlantı değil, İçinizde bir şey sizi buraya getirdi. Belki yaşadığınız bazı olayları anlamlandırmak istiyorsunuz, belki de hayatınızda uzun süredir cevapsız kalan sorulara bir yanıt arıyorsunuz. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde birçok şeyin kafanızda nasıl netleştiğine siz bile şaşıracaksınız. Siz nazik, yardımsever ve destek olmayı seven birisiniz. İnsanlara içtenlikle yaklaşan, onların yükünü hafifletmek isteyen bir kalbiniz var. Ancak buna rağmen neden bazı insanlar size küçümseyici davranıyor? Neden gösterdiğiniz saygı ve iyi niyet çoğu zaman aynı şekilde karşılık bulmuyor? Hatta bazen hiç ummadığınız şekilde görmezden geliniyor. Hatta kullanılıyor ya da hafife alınıyorsunuz. Bu bir tesadüf ya da kötü şans değil. Aslında insan doğasının derinlerinde yatan bazı psikolojik dinamiklerle ilgili. Ünlü psikiyatr Carl Gustav Jung, insan zihninde saklı kalmış ve genellikle fark edilmeyen bir parça olan gölge kavramından bahseder. Ve bu gölgenin dışavurumlarından biri de sınırlarını açıkça çizemeyen kişilere duyulan fark edilmeyen bir küçümsemedir. Bugün birlikte nazikliğinizin neden bazen size zarar verdiğini, başkalarının saygısını neden kaybettiğinizi ve en önemlisi kendi özünüzden taviz vermeden kendinizi nasıl koruyabileceğinizi konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Birinci, sürekli nazik olmak zayıflık gibi algılanabilir insanlar, farkında olmadan sınırları test etme eğilimindedir. Eğer her zaman müsaitseniz, her şeye evet diyorsanız ve kendi ihtiyaçlarınızı sürekli geri planda tutuyorsanız, bazı insanlar sizi kolay yönlendirilebilir ve kullanışlı biri olarak görmeye başlar. Psikolojide bu durum iyilik suistimali olarak tanımlanır. Sınır koymazsanız başkaları duygusal alanınıza girer ve sizden istediklerini alır, üstelik sonuçları da umursamazlar. Oysa hem sosyal hem profesyonel ilişkilerde net ve sağlıklı sınırlar belirleyen insanlara daha fazla saygı duyulur. Sürekli yardım eden, her an ulaşılabilen biri olmak ise bir noktadan sonra nasılsa hep orada hissi yaratır. Bu da sizi zamanla değeri anlaşılmayan birine dönüştürür. Nazik olmak bir erdemdir. Ancak önemli olan bu nezaketi sağlam sınırlarla desteklemektir. Jung'un da dediği gibi, hiçbir insan kendi gölgesiyle yüzleşmeden gerçekten temiz bir vicdana sahip olamaz. Hayır diyebilmek, kendini koruyabilmek ve gerektiğinde mesafe koyabilmek, gölgenin sunduğu sağlıklı güçlerden biridir. Ve bu yönünüzü geliştirmediğiniz sürece başkalarının gözünde sizi yönlendirilebilir biri olmaktan öteye taşıyamazsınız.
İkinci nezaket, bazı insanların güvensizliklerini yansıtır. Herkes nezaketi saf ve içten bir niyetle kabul edemez. Bazı insanlar birinin bu kadar içten ve karşılık beklemeden yaklaşmasına şüpheyle bakar. Çünkü kendi iç dünyalarında bu tür bir davranış biçimine yer yoktur. Ya geçmişte suistimal edilmişlerdir ya da çevrelerine sürekli hesap kitap gözüyle bakarlar. Bu insanlar sizin nezaketinizi bir maske olarak görür. İçtenliğinizin arkasında gizli bir çıkar ya da beklenti ararlar. Çünkü sizin tavrınız onların yıllarca kurduğu savunma mekanizmasını sorgulamalarına sebep olur. Onlara hatırlatır ki hayat sadece çıkar ilişkilerinden ibaret değil. Ama bu hatırlatma hoşlarına gitmez. Bu yüzden size karşı ya ilgisiz kalırlar ya da sizi küçümseyerek değersizleştirmeye çalışırlar. Bazı insanlar için sizin cömertliğiniz kendi iç bencillikleriyle yüzleşmelerine neden olur ve çoğu zaman bu yüzleşmeye hazır değildirler. Bu yüzden sizi anlayamazlar ve yanlış değerlendirirler. Bazı insanlar için sizin iyi niyetiniz ve nezaketiniz tehdit gibi algılanabilir. Kulağa tuhaf gelebilir ama yaşanmış travmalar, geçmişte maruz kalınan manipülasyonlar ya da güvensizlikle şekillenmiş bir yaşam, bu kişilerin zihinlerinde her iyiliğin arkasında gizli bir amaç aramalarına neden olur. Onlara göre hayatta kalmanın tek yolu kimseye güvenmemek ve her şeyin altında bir çıkar aramaktır. Bu yüzden sizin içtenliğiniz onlarda takdir duygusu uyandırmaz, tam tersine küçümseyici bir bakış açısına yol açar. Çünkü bu şekilde kendi dünya görüşlerini koruyabilirler. Sizi küçümsemeleri aslında sizinle değil, kendi iç dünyalarındaki derin güvensizlikler ve çözemedikleri duygusal yaralarıyla ilgilidir. Carl Jung, gölgeyi insan zihninin karanlık ama reddedilen yönlerini barındıran kısmı olarak tanımlar ve bu gölgeyle yüzleşmeyi reddeden biri, sizin gibi içten ve iyi niyetli bir insanla karşılaştığında bunu bilinçsiz bir savunma tepkisiyle geri çevirir. Çünkü sizin altruist yaklaşımınız onların kendi içlerinde inkar ettikleri yönleri hatırlatır ve bu hatırlatma onları rahatsız eder. Bunun sonucunda size karşı güvensizlik, mesafe koyma ya da düşmanca bir tutum sergileyebilirler. Bu aslında bir savunma mekanizmasıdır. Böylece kendi kırılganlıklarıyla yüzleşmekten kaçınırlar. Ama bunun bedeli ağırdır. Sürekli korku ve güvensizlikle çevrili bir dünyada yaşamak zorunda kalırlar. Üçüncü, sosyal normlara karşı gelmek dirençle karşılanır. Günümüz toplumunda güç, başarı ve rekabet öne çıkarılır. Güçlü olanın kazandığı, duyguların bastırıldığı, empati yerine çıkar ilişkilerinin ön plana çıktığı bir dünyada yaşıyoruz.
Böyle bir ortamda nazik, anlayışlı ve cömert bir insan olmak sıradanlıktan sapmak gibidir. Adeta bir istisna. Birçok insan için bu tür davranışlar saflık olarak algılanır. Oysa gerçek şu ki, nezaket güçsüzlük değil, tam aksine çok derin bir içsel güçtür. Sadece herkesin anlamaya hazır olmadığı bir güç. Çünkü bu tür insanlar her şeyin bir bedeli olduğunu düşünen bir sistemde yetişmişlerdir. Onlar için biri karşılık beklemeden bir şey yapıyorsa mutlaka arkasında gizli bir neden vardır. İşte bu nedenle siz karşılık beklemeden iyilik yaptığınızda onların değer sistemi sarsılır. Bu sarsıntıyı bastırmak için ya sizi alaya alırlar, ya küçümserler ya da dışlarlar. Çünkü varlığınız onların alıştığı yaşam tarzına doğrudan bir meydan okuma gibidir. Ve insanlar genellikle alışkanlıklarını sorgulamak yerine onları tehdit eden her şeyi reddetmeyi tercih eder. Oysa sizin duruşunuz bu dünyada farklı bir yaşam şeklinin de mümkün olduğunu sessizce gösterir. Sadece herkes bunu görmek istemez. Bazı insanlar nazikliği reddeder çünkü bu değeri kabul etmeye henüz hazır değillerdir. Oysa değişmesi gereken siz değilsiniz. Değişmesi gereken bu kişilerin nezaketin bir zayıflık değil, bilinçli bir tercih olduğunu fark edebilmesidir. Jung'un dediği gibi, direndiğin şey seni güçlendirir. Bu söz sadece bireysel mücadeleler için değil, sosyal ilişkilerdeki dinamikler için de geçerlidir. Maske takmanın ödüllendirildiği bir dünyada gerçek kimliğinizle var olmak güç oyunlarına alışmış insanlar için rahatsız edici olabilir. Çünkü sizin dürüstlüğünüz ve içtenliğiniz onların bastırdıkları yönleriyle yüzleşmelerine neden olur. Siz nezaketle yaklaştıkça onlar kendi gölgelerini daha çok görmeye başlarlar ve bu yüzleşmeye hazır olmayanlar sizi dışlama ya da küçümseme yoluna gider. Dördüncü cömertlik, fedakarlık daveti gibi algılanabilir. Hiç sormadan veren biri olursanız zamanla farkında olmadan bir rolün içine hapsedilirsiniz. Sürekli yardım eden, dinleyen, destek olan kişi, bu güzel bir şey gibi görünse de uzun vadede bir yük haline gelebilir. Çünkü insanlar siz hep orada olduğunuzda sizin de bir insani sınıra sahip olduğunuzu unutur. Zamanınızı, enerjinizi ve dikkatinizi sonsuz bir kaynak gibi görmeye başlarlar. Bu noktada siz istemeseniz bile hep destek olmak zorundaymış gibi hissedersiniz. Kendi ihtiyaçlarınız geri plana itilir. Üstelik kimse sizin gerçekten nasıl hissettiğinizi merak bile etmez. Çünkü alışmışlardır ve alışkanlık değer algısını silikleştirir. Aslında buradaki temel sorun şu: Ne kadar çok verirseniz, insanlar sizi o kadar az görür. Saygı yalnızca iyilikle kazanılmaz. Aynı zamanda hayır diyebilme becerisiyle de inşa edilir. Bazen şu an kendime zaman ayırmam gerek ya da bu sefer yapamam diyebilmek kabalık değil, duygusal sağlığınıza duyduğunuz saygının göstergesidir. Jung'un şu sözünü hatırlayalım. Bir kişi içindeki iyiliği görmek isterse onu görür, kötülüğü görmek isterse de onu. Bu sizinle değil, onların neyi seçtiğiyle ilgilidir. Kendinizi sürekli karşılık beklemeden sunduğunuzda yalnızca iyilik yapmış olmazsınız. Aynı zamanda bu kişilere size nasıl davranmaları gerektiğini de öğretmiş olursunuz. Ve eğer siz kendi ihtiyaçlarınızı dile getirmezseniz, çevrenizdekiler de sizin hiç ihtiyacınız olmadığını sanır. İşte cömertliğin gölgesi tam da budur. Sadece verdiğiniz kadarıyla var olmak ve zamanla görünmez hale gelmek. Oysa gerçek cömertlik kendinizi yok etmek değil, ne zaman ve ne kadar vereceğinizi bilme bilgelidir. Beşinci sürekli müsait olmak değerinizi azaltır. Her zaman ulaşılabilir olan şeyin değeri zamanla fark edilmez hale gelir. Eğer insanlar sizin her zaman orada olacağınızı ve hiçbir karşılık beklemeden yardım edeceğinizi biliyorsa, bu desteğin kıymetini giderek daha az anlarlar. Bu bencilce bir durum değil. Aksine iyiliğin de duygusal bir maliyeti olduğunu, bilinçli ve ölçülü verilmesi gerektiğini gösterir. Jung'un ışık ve gölge arasındaki dengeye vurgu yapması da tam bu noktada anlam kazanır. Sınırlarınız olmadan sürekli verirseniz bu iyilik zamanla sizin için bir yük haline gelir. Destek olmak bir jest olmaktan çıkar, bir görev halini alır. Ve bu durum sizi hem tükenmiş hissettirir hem de takdir görmemenin yarattığı kırgınlıklarla baş başa bırakır. Oysa çözüm oldukça net. Cömertlik değerlidir ancak bilinçli verildiğinde. Yardım etmek her zaman hazır olmak zorunda olduğunuz anlamına gelmez. Ne zaman, kime ve ne şekilde destek vereceğinizi siz seçmelisiniz. Nazikliğin gerçek değeri onu nasıl yöneteceğinizi bilmektir. Koşulsuzca ve sınırsızca vermek değil, doğru zamanda, doğru ölçüde ve saygı çerçevesinde sunulan naziklik, işte asıl anlamlı olan budur.